Yeni bir videodan herkese merhabalar. Araç lansmanlarına devam ediyoruz. En son aracını tanıtan takım Red Bull Racing oldu. Bakalım Red Bull yeni aracında neler değiştirmiş? Red Bull'dan iki bin yirmi bir yılında neler beklemeliyiz? Bunlardan bahsedeceğiz bu videoda. Başlamadan önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Red Bull her zaman olduğu gibi, yani uzun yıllardır bu şekilde yapıyorlar. Lansman yapmadılar. Red Bull aracını sosyal medya üzerinden tanıttı ve bugün Sergio Perez Max Verstappen ikilisi aracı Silverstone'da gösteri sürüşüne çıkartacak. yüz kilometrelik bir izin var. Her takıma yeni aracıyla yüz kilometrelik bir reklam sürüşü yapma izni veriliyor ve Red Bull da bugün bunu kullanacak. Yıllardır bu şekilde yapıyorlar. Lansman öncesinde yeni bir renk düzeni olacak şeklinde haberler vardı. Yani, e, teste özel, aslında ilk sürüşe özel bir renk düzeni olacak dediler ama böyle bir şey göremedik şu anda. Öncelikle araçta geçen yıla göre renk düzeni olarak hiçbir farklılık yok. Red Bull artık bu renk düzenini, e, klasikleştirmeye başladı. Nasıl McLaren'de bir papaya rengi varsa, Mercedes'in grisi, Ferrari'nin kırmızı rengi varsa Red Bull artık bunu klasik bir hale getirmeye başladı. İlerleyen yıllarda bu renk düzeni çok klasikleşmiş olacak. Şu anda geçen yılla hiçbir fark yok renk düzeni açısından. Sadece Honda logoları çok fazla araç üzerinde. Aston Martin sponsorluğu sonrası boşluğa Honda logoları artmış durumda. AlphaTauri'de olduğu gibi ve Sergio Perez'in kendi sponsorları da araç üzerinde geçen yıla kıyasla görebilirsiniz fotoğraflardan. Renk düzeni konusunda çok fazla konuşacağımız bir şey yok ama teknik anlamda bakacağımız şeyler var. Ön taraftan başlıyoruz. Yeni ön burun tasarımı var. Red Bull geçen yıl ince burun tasarımına geçmişti. Sezonun başında yeni bir ön burun tasarımı da getirdiler ama başarısız oldu bu ön burun tasarımı. Daha sonrasında eski versiyona geri döndüler. Bu sene biraz daha farklı bir burun tasarımı var. İncelik anlamında geçen yılla aynı ama hava giriş kısımlarında biraz daha farklı bir tasarım görüyoruz. Ön kanat kısmında değişiklikler var. Fren kanalları biraz daha küçülmüş geçen yıla kıyasla. Süspansiyon tarafında yine değişiklikler var gibi görünüyor şu anda ama büyük bir değişiklik yok. Görünen fotoğraflardan bunu görebiliriz şu anda. Ayrıca pelerin dediğimiz eklenti biraz daha büyümüş ve arkaya doğru uzamış. Yan taraftaki açısı da biraz daha büyümüş. Şu anda görünen bu. Pelerin eklentisi de Mercedes'e çok benzer bir yapıya dönüşmüş şu anda görünen o. Aracın en ilginç kısmı bence bargeboard tarafında daha önce görmediğim şekilde bir tasarım var. Gerçekten çok ilginç. Zaten fotoğraflarını buraya koydum. Daha net şekilde görebilirsiniz.
Ciddi anlamda ilginç bir tasarım var. Adrian Newey yine farkını konuşturmuş. Burada daha farklı bir tasarım çizgisi belirlemişler kendilerine. iki bin yirmiye kıyasla burada baya bir farklılık var açıkçası. Ayrıca bumerang kanat tasarımında da bir değişiklik var gibi bumerang kanatlarda ve hava giriş kısmında da bir, e, kanatçık eklemişler oraya. Oradan da görebilirsiniz net bir şekilde. Geçen yıl F I A tarafından kurallar değiştirildi. Ufak bir değişiklik yapıldı. Tabanlar sadeleşecek. Arka difüzörde değişiklik olacak. Fren kanalları küçültülecek şeklinde bir değişiklik gelmişti. Şu ana kadar gördüğümüz araçlarda tabanlarda bir değişiklik göremedik. Yani sade bir taban vardı. Alfa Romeo, McLaren, McLaren'de ufak bir kanat vardı sadece arka tarafta. Ama Red Bull gördüğüm kadarıyla kuralların etrafından dolanmayı başarmış. Abu Dhabi'de bu tasarımı test etmişlerdi. Yine aynı şekilde tasarımları ilerleyen yarışlarda görebiliriz. Takımlar bu tasarımları geliştireceklerdir. Red Bull logosunun altındaki kanatçıkları görebilirsiniz. Aslında tabanlardaki eklentiler yasaklanmıştı ama dediğim gibi Red Bull bir açık bulmuş olabilir bu konuda. Diğer takımlar da bunlara yönelik hareket edeceklerdir. Mercedes tarafında da burada değişik bir tasarım bekliyorum. Mercedes sezonun ortasında gelişimi bırakmıştı. iki bin yirmi aracını geliştirmeyi bırakmıştı. Ayrıca arka taraftaki taban kısmında yine McLaren tarzı bir eklenti var. Onu da görüyoruz. Süspansiyon kısmında değişiklik olabilir. Çünkü benim okuduğum kadarıyla sezon öncesinde, yani araç tanıtılmadan önce Red Bull'un gelişim jetonlarının mekanik aksama aktarıldığı yönünde haberler vardı. Çünkü Red Bull geçen yıl arka süspansiyon konusunda bayağı bir sıkıntı yaşadı. Almanya ile beraber bunu biraz çözdüler. Yeni süspansiyon getirdiler arka tarafa. Her takımın iki gelişim jetonu var bu sene. Pandemi nedeniyle gelişim sınırlı. Maliyetleri düşürme açısından böyle yapıldı. Mesela Aston Martin'de yeni sidepod tasarımına geçecek. Yeni kaza barı sistemine geçecek. Onu da gelecek hafta göreceğiz. Onu Twitch'ten canlı şekilde yine takip edeceğiz. Onun da duyurusunu yapayım buradan. Yani yeni süspansiyon olabilir Red Bull'un arka tarafında. Görünüş olarak bir fark olmasa da şu anda iç tarafta neler var bilemeyiz. Ayrıca AlphaTauri'nin bugün piste çıktığını gördük. Şuna bağlayacağım. Stüdyo fotoğraflarında iki bin on dokuz iki bin yirmi aracı karışımı bir şey vermişlerdi. Ama piste çıkan araç bambaşkaydı. Yani Red Bull da aynısını yapıyor olabilir. Fotoğraflarda yine gizlemiştir kendisini. En doğal şeylerden birisi. Arka kanatta geçen yıla kıyasla pek bir değişiklik göremedim. Bağlantı noktası tek olarak görünüyor ama zaten bunu Abu Dhabi'de kullanmışlardı. Çok büyük bir fark yok şu anda gördüğüm kadarıyla bu konuda.
Araç büyük ölçüde aynı. Zaten Christian Horner bunu iki bin yirmi sezonunda bile doğrulamıştı. Gelecek sezon bu aracın yüzde altmışını kullanacağız demişti. Öyle de olmuş gibi görünüyor şu anda. Zayıf noktalara odaklanmışlar. Çok ilginç bir bargeboard tarafı var. Cidden bayağı karışık bir bölge olmuş orada Red Bull adına. Red Bull'un geçen yıl rüzgar korelasyon problemleri vardı. Yeni burun nedeniyle aracın aerodinamisi baştan aşağı değişmişti. İlk yarışlarda bunu çözemediler. Helmut Marko da bunu doğrulamıştı aslında. Bakalım bu sene aracı daha iyi şekilde tanıyorlar. Daha iyi olabilirler. Red Bull sonunda Mercedes'e meydan okuyabilir. Umuyorum ki. Özellikle Honda iyi bir gelişim kat etmişse iki bin yirmiye göre daha iyi bir sezon izleyebiliriz. Sergio Perez'in gelişiyle beraber. Ve Honda'nın yaptığı açıklamalara göre AlphaTauri lansmanında açıklama yapmışlardı. Başarılı bir gelişim kat etmişler motor tarafında. Umuyorum ki Mercedes'i zorlayacak bir güç ünitesi çıkartmışlardır. Bu sayede daha iyi bir sezon izleyebiliriz iki bin yirmiye kıyasla. Çünkü iki bin yirmide Red Bull bizi büyük bir hayal kırıklığına uğratmıştı. Çok iyi bir sezon öncesi sonrası sezon içinde başarısız olmuşlardı. Ayrıca Honda demişken Honda logosunun altındaki bölümde Red Bull'un iki bin on sekiz paketlemesine çok benzer bir paketleme var. Honda tarafında motor kısmında daha iyi bir paketleme var. iki bin yirmiye kıyasla çok büyük bir değişiklik olmasa da olan farklardan birisi. Ve biraz daha uzun bir araç var gibi sanki karşımızda geçen yıla kıyasla, bu da dikkatimi çeken diğer bir husus. Son olarak da Red Bull'un pilotlarından bahsedip videoyu sonlandıracağım. Sezon içerisinde neler yapabilirler onlardan bahsedeceğim. Verstappen ve Perez ikilisi iki bin yirmi bir sezonundaki en güçlü pilot kadrolarından birisi oldu. Özellikle Perez'in yıllardır Mercedes motorunu kullanması Red Bull'a Honda tarafında yani iyi bir geri bildirim verecektir. Her ne kadar gelişim dondurulmuş olsa da faydası olacaktır diye düşünüyorum. Zaten Helmut Marko da bunu doğrulamıştı. Perez'i tercih etmemizin nedenlerinden birisi de Mercedes motorunu kullanması demişti. Ve Perez'in farklı araçlara adapte olma konusunda iyi olduğunu da biliyoruz. Bakalım Red Bull'un dengesiz aracıyla neler yapacak? Tabii geçen yıla kıyasla dengeli olmuştur biraz daha ama bakalım piste çıkmadan konuşmanın mantıksız olacağını her zaman söylüyorum. Perez'den büyük beklentilerim var. Podyumda olacaktır. Galibiyet potasında olacaktır zaman zaman ve Verstappen'i zorlayacaktır. Biraz daha Ricciardo Verstappen ikilisine yakın olacaklardır bence. Perez'in de istikrarlı biri olduğunu unutmayalım. Sıralama turlarında Verstappen'e geçilebilir ama yarış içerisinde daha iyi olacaktır. Özellikle Albon'a karşı, yani daha iyi olacaktır derken Verstappen'e karşı değil ama önceki takım arkadaşlarına göre, Gasly ve Albon'a göre daha iyi olacaktır. Eğer ki Perez de zorlanırsa bu kez Red Bull ciddi anlamda baskı altında olacak. İkinci pilota uygun bir araç üretilmiyor mu? Her şey Verstappen üzerinde mi dönüyor soruları daha da artacaktır. Bunu da belirtmiş olalım.
Evet, bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. My Team kariyeri yarın gelecek. Macaristan'da gerçekten inanılmaz bir yarış çıkardık. Aklınız şaşacak yarışı görünce. Onun da bilgisini vermiş olayım. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Son dakika gelişmeler için sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalında da abone olursanız yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.